Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sezon hazırlıkları içerisindesiniz. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için zaman ayırdınız. Bu değerli dakikalarınıza yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Caner Bey, Alnet Butik Otel olarak, Butik Apart olarak özellikle burada verdiğiniz hizmetlerle biraz evvel de söylediğim gibi sektörün yıldız firmasısınız. Ben burada verilen hizmetlere geçmeden önce sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Caner Altınmakas kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Caner Altınmakas, Muş Malazgirt doğumluyum.
Hı hı.
Denizli'de ikamet etmekteyiz. Daha öncesinde inşaat sektöründe hizmet vermekteydik.
Hizmet verdiniz.
Alnet yapı olarak böyle bir girişimde bulunmaya çalıştık ve bunu 2016 yılında başardık.
Hı hı.
Faaliyete geçirdik.
2016 yılında başlayan bu işletmeciliğimiz yaptığınız başarılı çalışmalarla da bu bölgede herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği iyi bir işletme ve işletmeci olduğunuzu gösteriyor. Şimdi burada verilen hizmetlere yine geçmeden önce ben değerli izleyicilerimize biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum. Toplam metrekare nedir çalışmalarımız efendim?
1800 metrekare üzerine kurulu butik apartımız 9 adet 1+1 ile mevcuttur. Misafirlerimize en temiz ve en kaliteli hizmeti verebilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi 9 apart daireden söz ediyoruz.
Evet.
1+1'den oluşmak üzere yatak kapasitelerine baktığımızda yaklaşık 35-36 kişiye de konaklama hizmeti sunabiliyoruz.
Evet.
Ve 1800 metrekarelik bir alan.
Evet.
Yani aslında apartlardan çok daha fazla yeşil alanımız, insanların çok daha keyif alabilecekleri yeşille mavinin buluştuğu bir noktada da harikulade doğada iç içe gün ve tatil geçirebilme imkanı sunduğumuz bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Ben biraz sektördeki farklarınıza değinmek istiyorum. Evet, sektörün en iyi firmalarından birisiniz ama yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden biliyorsunuz birçok işletme var ortalıkta. Özellikle değerli misafirlerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Biz doğal bir ortamda çok rahat bir tatil yapabilmelerinin altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yüzden betonlaşmadan daha çok doğal yapıya önem verdiğimiz için büyük bir alan ortasına daha küçük bir apart sahibi olarak onların dinlenmesine daha çok yardımcı olabileceğine inandığımız için yeşili daha çok ön planda tuttuk.
Apart. Hı hı.
Kaliteyi de zaten elimizden geldiğince en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz.
Şimdi değerli izleyicilerimiz özellikle daire içindeki mobilyaların kullanılan eşyaların şu an görselleriyle zaten baş başa. Ben harikulade bir görsel sunduğunuzu, içeriye giren insanların Bir 5 yıldızlı otel hizmetini buradan alabileceğini söylemek istiyorum. Bundan dolayı da sizi kutluyorum. Son derece keyifli, insanları dinlendiren görseller var. Bu hem tatil yapan, gelen burada huzur içinde tatillerini geçirirken aynı zamanda beyinlerini boşaltabilecek huzurlu bir ortamda sunduğunuzu söyleyebiliyoruz. Ve konaklama hizmetini verirken sadece konaklamayla da sınırlı değil aslında burada verilen hizmetler. Farklı hizmetleriniz de var. Örneğin sabah kahvaltısı. Biraz ondan söz eder misiniz efendim?
Sabah kahvaltımız organik 12 çeşitten oluşmakta. Genelde bölgesel ürünleri kullanıyoruz. Çam ballarıyla zaten meşhurdur Muğla yöresi, zeytiniyle de keza öyledir. Bunu da en iyi şekilde misafirlerimizin damak tadına uygun bir şekilde sergilemeye ve vermeye çalışıyoruz.
Şimdi Caner Bey, bölge olarak baktığımızda aslında ülkede sektörde çalışan diğer firmalardan belki bölgesel olarak en büyük özelliğimiz bütün bu ürünlerin yetişebildiği ve en kaliteli yetişebildiği yerlerden birindeyiz. İklim itibariyle zeytinin, yağın, peynirin, sütün, reçellerin ya da diğer bütün ürünlerin tamamını günlük, taze ve en kalitelisiyle elde edebilme ya da yetiştirebilme imkanına sahip olabileceğimiz bir alan üzerindeyiz.
Evet efendim.
Bu da yöresel lezzetlerin gelen misafirlere en kaliteli şekilde sunulduğu anlamına geliyor. Doğal, organik ürünlerden oluşmuş bir sabah kahvaltısı insanların güne güzel başlama sebebi. Yine gün içerisinde de kahvelerimiz, çaylarımız, içeceklerimizle de onlara hizmet sunabiliyoruz. Ben biraz konumu açmak istiyorum. Denizle olan mesafemiz yürüme mesafesi. Yaklaşık ne kadar efendim?
Evet efendim. 300 metre efendim.
300 metre civarında yürüme mesafesinde son derece kaliteli bir ortam. Hemen sağ tarafımızda dağın yamacında bulunmaktayız. Yine yeşillerin içerisinde bir yanımız dağ, bir yanımız deniz, yeşil ve mavinin buluştuğu bir nokta.
Deniz. Evet efendim.
Şimdi size gelen konuklarımıza baktığımızda nerelerden gelmekte ağırlıklı olarak misafirler?
Ağırlıklı olarak İstanbul, Ankara, Eskişehir, Denizli ve gelmekte olan diğer 81 ilimizden misafirlerimiz, tanıtımımız.
Misafirlerimiz var. Büyük illerimiz ağırlıkta olmakla birlikte 81 ilden gelen konuklarımıza da hizmet verebiliyoruz.
Tabii.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizden mutlak burada kalmak, burayı ziyaret etmek ve sizlerle tanışmak isteyen birçok izleyicimiz de olacaktır.
Evet efendim.
Onların size ulaşabilecekleri mail adresleri ve telefon numaraları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii efendim. www.alnetboutique apart,
Sizlere ulaşabilecekleri web sitesi
evet, web sitesi, sosyal medya üzerinden alnet Butik Apart olarak Face, Twitter, Instagram, bunların tümünden bize rahatlıkla ulaşabilirler.
bize ulaşabilirler. Ayrıca telefon numaralarınız var. Bir talep doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri telefon numaralarını okur muyuz değerli izleyicilerimize efendim?
Tabii efendim. Tabii efendim.
0 530 568 69 80 sizlere ulaşabilecekleri GSM numarası.
Evet efendim.
Yine sabit numaramız 0 252 alan koduyla 532 33 30 nolu telefondan değerli izleyicilerimiz sizlere ulaşabiliyor. Sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek olan değerli izleyicilerimiz rezervasyon yaptırmak, sizden hizmet almak adına olduğu gibi danışmak adına da sizleri bu numaralardan arayabilecekler.
Tabii efendim.
Şimdi ısrarla söylüyorum, sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum ki buradan değerli izleyicilerimize özellikle bizim aracılığımızla göndereceğiniz güzel bir haberi de paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili yapmak istediğiniz yenilikler neler?
apartlarımızda?
Önümüzdeki yıllar için talep fazlalığında oluşmasıyla arka tarafta bize ait olan alanda yeni bir ek bina inşaatımız başlayacaktır. Projesi falan onaylanmış durumda. Çok keyifli bir apart tarzını düşünüyoruz. Umarız herkes beğenecektir.
Onlara da buradan özellikle daha fazla sayıda insana hitap edebilmek adına projelerimizin olduğunu söylüyoruz. Yine güzel bir müjdemiz. Arka tarafta bir havuz inşa edeceğiz. Yakın bir tarihte görselliğiyle, o su sesleri ve yeşille birlikte gelen misafirlerimizi burada ağırlayacağız.
Evet, görselliği gayet güzel. Evet efendim.
Bugün verdiğimiz hizmetlerin içerisine dönüp tekrar özellikle ben bir şey daha ilave etmek istiyorum ki bu çok çok önemli. Özellikle aileler için. Çocuklarıyla birlikte gelen değerli misafirlerimiz, çocukların özellikle eğlenebilecekleri, oynayabilecekleri ve oynarken tehlike yaşamadan eğlenebilecekleri bir çocuk parkımız da var. Buradan onu da değerli misafirlerimize aktaralım ki aileler için zannediyorum en keyifli ortamlardan bir tanesi bu.
Var efendim. Kesinlikle.
Kendileri keyif alıp eğlenirken, çayını kahvesini yudumlarken çocukların da oyun alanında hiçbir tehlike içermeyen o oyun alanında da özellikle eğlenebilmeleri onları da mutlu edecektir. Burada gelecekle ilgili planlarımızın içerisinde ilave apartlarımız, daha fazla insana hitap etmek, bünyemizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projelerimiz var. Ancak benim gördüğüm ve anladığım kadarıyla önceliğimiz bugün verilen hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek diyebiliriz.
Ödün vermemek. Kesinlikle.
Şimdi sektörün yıldız firmasısınız ve sizi en önemli kılan, ciddi anlamda yıldız firma yapan özellikleri biraz evvel size sorduğumda siz bir cümleyle bizlere özetlediniz. Mutlaka hijyenik bir ortam, kaliteli eşyalar, güler yüz, sakin, sessiz ama güvenilir bir hizmet.
Kesinlikle. Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran özellikler. Bunların içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyetleri. Ve bugüne kadar sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden, şu an bizi izleyen birçok değerli izleyicimiz de var. Ki onlar sizden aldıkları hizmetler sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugünkü müşteri portföyünüzü oluşturdular. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii. Bugüne kadar ağırlamış olduğumuz misafirlerimiz, ağırlamakta olacağımız misafirler ve gelecek misafirlerimize şimdiden çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Her zaman kapımız açık ve güvenilir bir şekilde tatil yapmaları için elimizden geleni en iyisiyle yapmaya çalışacağız.
En iyisiyle yapmaya çalışıyoruz. Biz onlar için hazırlıklarımızı tamamladık. Onlar bizim büyük ailemiz.
Evet, hazırız. Evet, kesinlikle.
Her zaman onlara kapımız açık. Onları burada tekrar tekrar görmekten de büyük keyif duyacağız diyebiliriz.
Mutluluk duyacağız. Evet.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak bu yoğun tempo içerisinden ben bir kez daha bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. Ve izin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette de bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Milas Ören'den ve sektörün en iyisi Alnet Butik Apart'tan seslendiğimi söylemiştim.
Bölgede bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten hizmet kalitesi, apartın kalitesi, eşyası, bulunduğumuz alan ve güler yüzleri görünüp tanındığında inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Ben sizlere başarılar diliyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Biz de Alnet Yapı olarak çok teşekkür ediyoruz. Sizi ağırlamaktan memnunuz. Teşekkürler.